Türkçe dublajlı Call of Duty Modern Warfare üçten herkese merhaba arkadaşlar. Hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar en son Paris'te Eyfel yıkılmıştı.
Adamımız konuştu mu?
Her zaman konuşurlar. Elimizde isimler, tarihler, bölgeler var.
Adamımızın peşindeyiz arkadaşlar.
Bob bize her şeyi anlattı.
Makarov. Hala bulamadık.
Görünüşe göre önsezileriniz doğruymuş yüzbaşı.
Başkanı da alamadık hala, kaçırdılar.
Makarov şimdiden dostlar edinmiş.
Bak Makarov bizim adam.
Şu andan başlayarak altı saat sonra üst düzey danışmanlarıyla toplantısı olacak. Otel Lastik denen yerde, şehrin merkezine eski meydana yakın. Tier bir grupları bu işi halletmek için atandı fakat vaktinde yetişebileceklerini sanmıyorum. Fakat siz yakınsanız.
Oldukça. İş biter bitmez seninle temasa geçerim.
Makarov'un konseyi bir savaş alanının ortasında birlikteler demek. Bak bu bir işe yarayabilir.
Aşırı güven adamı dikkatsiz yapar. İki ayrı rotadan sızacağız. Soap, sen ve Yuri kiliseye ilerleyin ve kontrolü sağlayın.
Şehir çok sıkı kapanmış. Bize bir arka kapı gerekecek.
Onu bana bırak.
Tamamdır. Operasyon başlıyor arkadaşlar. Siz de arkadaşlar o arada beğenip abone olup destek çıkmayı unutmayın.
Beyler, Prag'a hoş geldiniz.
Çayınızı kahvenizi alın.
Bu direniş bizim kuzeye geçmemizi bekliyor.
Oyunun tadını çıkartın. Soap burada bizim adam, tamamdır. Diğeri kim?
Şu işi bitirelim.
Haydi Price bitirelim. Fırtınanın gözü. yirmi bir otuz altı. Nereye diyor? Çek Cumhuriyeti. Oo. Çek Cumhuriyeti'ndeyiz şu anda var ya. Devam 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 devam. Burada gizli bir operasyonumuz var arkadaşlar.
Bekleyin.
Yavaş.
Halihazırda esir aldılar. Hızlı gitmeliyiz. Daha hızlı olmalıyız. Sıkı durun beyler. Siper olarak botları kullanın.
Aynen öyle, aynen öyle. Zaten yağmur da var, bizi anlamazlar bakın. Şuradan gidiyorlar. Şu anda Çek Cumhuriyeti'ndeyiz arkadaşlar.
Rıhtımların altına gidin. Fırtına sesimizi bastıracaktır.
Başkanı da aldılar. Başkan yardımcısını kurtardık ama başkanı hala yere alamadık. Makarov'un elinde arkadaşlar. Bak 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 bak. Üst Ruslar. Oğlum şu adam aşağı bakıyor. Bizi görmüyor mu? He, sivil o, pardon. Sivili yere yatırmışlar. Ben de diyorum ki bir aşağı baktı herhalde. Niye görmedi bizi? Allah. Sakin, yavaş yavaş yavaş. Aha gitti o da. Şu adam beni görür mü lan tahtanın arasından? Lan bu saçma olmuş işte bak. Şu tahtanın arasından bizi görmesi lazım. Yani biraz dikkatliyse görür. Gene ekibimiz efsane arkadaşlar. Soap ve Price. Çek Cumhuriyeti'ndeyiz. Vay be, ortam da çok güzel ama ya. Gizli bir operasyon. Harbiden keyifli gidiyor. Dediğim gibi çayınızı kahvenizi alın. Oyunun keyfini çıkartın. Ama beğenip abone olup destek çıkmayı unutmayın arkadaşlar.
Verdiğim bilgi hatalıydı Komarov.
Aboneleri bin yapalım be.
Buranın temiz olacağını söylemiştin.
Yeterince çene çaldık. Soap, sizinle harekat noktasında buluşacağız.
Bunlar kim lan? Evzen Konut, Milan. Oğlum bu ne lan, şey kadrosu gibi. İngiltere kadrosu gibi isimleri var. Burada kimler var böyle? Vay vay vay. Follow, takip et diyor. Camaro. Lan Camaro sen burada mısın lan? Price burada, tamam. Şu bizim adam kim? Soap. Dostumuz Soap. Devam devam devam. Sniper'dayız. Bir de neyimiz var? Silahımız var değil mi? Tamam, sıkıntı yok. Sniper'a geçelim biz. Hatta tekliye geçelim. Burada sniper işe yaramaz. Adam çıksa karşımıza.
Bekle, temas var. yirmi metre ileride. Bir şey yapma, dikkat çekmemeliyiz.
Tamamdır. Yavaş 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 yavaş.
Beş kişi aşağıda. Çatıda keskin nişancılar var. Bir şey yapma, ne yaptıklarına bir bakalım.
Şimdi burada bir şey hareket.
Ayrılıyorlar. Şanslı günümüzdeyiz.
Şu çatı. Ha doğru, çatıda iki kişi var arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Tamam, ilk önce keskin nişancıyı hallet. Eğer yapamazsan diğerlerine haber verecek.
Keskin nişancı sağdaki. Oğlum ikisi de keskin nişancı. Dur bekle.
Yuri, çatıdaki nişancıları hallet. Güzel, şimdi diğerlerini hallet.
Tamamdır, sıkıntı yok.
Köpek ve arkadaşı benim.
Ah be, köpek de gitti oğlum.
Cesetleri saklayacak zaman yok, gidelim.
Oğlum köpeğin ne suçu vardı? Gerçi o havlardı. Bizi açık ederdi ya.
Ateş etme.
Çünkü kurt köpeği eğitimli büyük ihtimalle. Devam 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 devam. Bas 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 bas.
Şehri kilit altında tutuyorlar. Önce bunu geçmemiz gerek. Beni takip et.
Ananı satayım.
Bizi gördüler, ateş açın!
Oğlum nasıl gördü lan orada? Bir anda hayvan gibi geldi ulan. Korktum lan bir anda. Bak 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 bak. Ben de ulan ben de diyorum ki bunlar nasıl bizi görmüyor? Bak.
Şehri kilit altında tutuyorlar. Önce bunu geçmemiz gerek.
Şu duvarın arkasına geçeyim ya.
Beni takip et.
Bak onu görmüyor ama beni görüyor. Koş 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 koş. Arkamıza hiç bakmayalım.
Devriye ileride. Birini sen, diğerini ben alacağım.
Tamamdır.
Seninle.
Birini sağdakini ben alıyorum o zaman. Dur. üç, iki, bir. Tamamdır.
Öldü.
Temiz, devam.
Başka bir keskin nişancı. Dikkat çekecek bir şey yapma.
Ya bu sopla çalışmayı seviyorum ya. Bununla genelde gizli operasyonlarda oluyoruz.
Helikopter, çabuk bu taraftan.
Bas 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 bas. Adam bizi görmeden.
Burada bekle. Price, duyuyor musun? Devam et.
Devam devam.
Sokakta çok fazla hareketlilik var. Çatılara dikkat et. Her yerde keskin nişancı dolu. Dikkat edeceğiz, tamam. Gidelim.
Devam ediyoruz. Haydi gidelim. Sokakta harbiden keskin nişancı falan var ama temiz ilerliyoruz.
Duydun mu? Düşman konvoyu. Yürü, çabuk.
Bas lan bas lan bas. Geliyorlar lan. Bizi görmeden direkt girelim içeri. Hemen şöyle yat yere.
Hiçbir şey yapmayacağız. Çok fazlalar.
Bir de ben bakayım. Ulan harbiden çok fazlalar ha. Oo. Eğil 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 eğil. Oğlum şu ne lan? Assassin's Creed gibi giyinmiş adam.
O ne lan, adam tankla mı dolaşıyor şehrin içinde? Adam harbiden tankla dolaşıyor ha.
Binanın içindeler.
Yavaş yavaş. Bak bina sallanıyor tanktan. Ha- Harbiden ama tank sallar binayı ha. Araba bile geçse bina sallanıyor. Tankı bırak yani. Bu tanklar var ya. Oo, adam geliyor.
Собака напугала не до посрачки! Убери ее к чертовой матери!
Сам убирайся! Это хороший пес!
Двигайся, двигайся, сука!
Oğlum bu dallama bizi niye görmüyor lan önündeki? Önündeyiz bu adamın. Çok mu karanlık acaba burası? Yavaş yavaş.
Ребят, будьте начеку.
Yavaştan yavaş. Adam geliyor, görmesin bizi.
Ты слышал это? Стой, стой, выстрелю кому-то в башку.
Lan bir de elinde ışık var.
Удовлетворен. Да, ты просто псих. Ну тихо, блин, не то здесь одним трупом больше станет.
Bizi hala gör. Bak onlar oraya doğru gidiyor. Devam.
Tamam, bu işi tereyağından kıl çeker gibi halledeceğiz.
Поганый, мне понравится стрелять в тебя, понятно?
Hazır ol. Şimdi.
Hazırım zaten. Hadi. Bas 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 bas. Yattım yere. Tamamdır. O tankın arkasına geçtik. Biz demin şuradaydık. Şuradan şuraya atlayalım bakalım. Operasyon çok iyi gidiyor arkadaşlar. Şuradan şöyle atlayalım. Şuradan da atlayalım. Tamamdır.
Yakında kal. İyi geceler.
İyi indirdin onu ha. Harbiden dedim bir sıkıntı çıkartacak ama. Ha şu hatırladım lan, şu tepede adamlar vardı.
Dur. Yerde yirmiden fazla adam var. Ayrıca zırhlı da getiriyorlar.
Soap, durumunuz nedir?
Yerimizdeyiz ama önümüzde kocaman bir ordu var.
Oğlum
Batı yönünden yaklaşıyoruz. Ateş ettiğiniz yere dikkat edin.
lan bu ne lan, helikopterle araba getirmişler.
Anlaşıldı.
Şurada adam olması lazım diye hatırlıyorum ya. Ha şurada gördüm. O.
Çatıya bak. Bekle. Bitir işini.
Tamam.
İyi zamanlama ihtiyar.
Camaro o bizim adam, onlar arkadakiler.
Birkaçını indirdik diyelim dostum ama biz dört kişiyiz. Onlardan bir sürü var.
Merak etme. Birkaç arkadaşımı daha çağırdım.
Oo. Oo tamam. Hanzo Jandro. Oğlum ne lan bu, Elias bilmem ne falan filan.
Çatıda dost birlikler var. Dikkat et.
İsyancılarla beraber gidin ve kiliseyi alın. Sizi elimizden geldiği kadar koruyacağız.
Anlaşıldı. Yuri gidelim.
Bas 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 bas. Oğlum biz bu silahla nereye kadar gideceğiz? Sniper lan bu. Dur lan, bas lan bas. Bana bir taramalı maramalı bir şey verin ya. Şu bakayım şu, ha şunu alayım arkadaşlar. O güzelmiş ha. Güzel bir silaha benziyor.
Helikopter geliyor. Devam et.
Temiz. Tamam, devam devam devam.
Devam et.
Oğlum bomba attı lan. Kaç lan kaç lan kaç. Şurada daha güzel bir silah bulabilir miyiz? Bu silah biraz şey ya, sıkıntılı. Ha şu A K kırk yedi iyi de mermisi azmış bunun ya. Çok açıktalar ya. Ulan bak bir tanesi şurada gözümün önünde. Çok açıklar çok. Bak şurada bazuka var gördüm.
Kamyon geliyor. Korunacak bir yer bul. Zırhlıları getiriyorlar. Yuri, ben dikkatleri üzerime çekeceğim. Sen onları öldür.
Dur lan dur bir dakika. Oğlum olmadı. Ha şu. Yaralandı siper. Ulan bizim adamı attık hatta orada ama neyse sıkıntı yok. Lan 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 lan. El bombası attı, öleceğiz. E attım, ölmüyor adam. Tamamdır, sıkıntı yok, hallettik.
Pekala, tamamdır. İyi iş.
Şu silahı almam lazım bir dakika.
Sola, sola!
Tamam bunu aldık. Bu da var, tamam devam.
Yuri, binalara gir, hadi!
Ulan koş lan koş, şuraya girmem lazım. Bas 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 bas.
Lanet olsun Yuri, buraya gel!
Geldim oğlum geldim, tam sıkıntı yok ya.
Bu taraftan. Soap, sizi göremiyorum. Soap, cevap ver.
Ben önden gidiyorum tamam.
Şimdi sohbet edemem Price, meşgulüz.
Bu bizden tamam.
Tamam, binaların kesim noktalarından devam edip kiliseye girmenin bir yolunu bulacağız. Anlaşıldı. Otele doğru ilerliyoruz. İyi şanslar.
Devam devam devam.
Bu taraftan hadi.
Yukarıdan mı? Yukarıdan tamam, sıkıntı yok. Bunlar bizden.
Ateş etme. Al şu noktayı Yuri.
Allah be. Ulan bizdenmiş be. Bizdenmiş o adam.
Sizi göremiyorum. Soap, cevap ver. Şimdi sohbet edemem Price, meşgulüz.
Her şey birbirine girdi arkadaşlar. Ama bizdenmiş, sıkıntı yok neyse.
Tamam, binaların kesim noktalarından devam edip kiliseye girmenin bir yolunu bulacağız.
Oğlum çayımızı unuttuk ya.
Anlaşıldı. Otele doğru ilerliyoruz.
Çayımızdan içelim arkadaşlar.
İyi şanslar. Bu taraftan hadi.
Hop sen önden git ya. Biz adamları karıştırdık kardeşim.
Ateş etme. Al şu noktayı Yuri.
Bunlar bizden tamam. Baksana arkadaşlar teröriste benziyor ya şu. Terörist sandım şunları. Bak oğlum yavaş lan.
Bu bina bundan daha fazlasını kaldıramaz.
Yavaş yavaş. Bu da bizden. Bunlar da bizden tamam.
Tamam, gidelim.
Bas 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 bas. O yerde var ya bir sürü silah var. Şunlar bizden. Hedef orada tamam. O bende kardeşim, bekleyin. Şu bir.
İki tane makineli yolun karşısında ikinci kat. İndi.
Şu iki. Tam kafadan ha, tam kafadan.
Tamamdır. Kaldı. Oğlum adam içeri bomba attı. Kaç lan, kaç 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 kaç. Şurada bizim adamlar var. Tamam, sıkıntı yok. Bir. Oo tamam, onu da indirdik. Kaçarken indirdik hatta. Var mı şuradan buradan biri? Yok. Tamamdır. Bayağı bir indirdik arkadaşlar. Kaçırmadık ya hiç. Var mı burada bir sıkıntı yok. Devam. Biraz devam edelim. Lan iyi direniyorlar ya şunlara, baksanıza. Ananı satayım. Oğlum adam yanıma kadar gelmiş lan. Şu an yakın mesafedeyiz. Direkt keleşe geçelim. Onlar, onlar bizde. Burada adam var mı yok. Şurada var mı yok. Devam. Oğlum bunlar ne lan? Ulan harra hurra gidiyoruz baksanıza arkadaşlar.
Siper al!
Ulan tank geliyor lan, tank geliyor. Bas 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 bas.
Yuri, heykelin oradayım.
Heykelini gördüm gördüm. Bas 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 bas.
Bu avludan çıkmamız gerek. Bu taraftan.
Girdim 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 kaç.
Hadi!
Gördüm seni. Bas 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 bas. Oğlum ona İstanbul heykeli miydi lan? Tablosu.
Bekle, yolun orada daha fazla zırhlı var.
Geçenki geçenki Paris bölümünü izleyin arkadaşlar.
Benimle.
Çıkarken fark etmemişim. O gaz maskesiyle çıktığımız binada şey var. Ayasofya tablosu vardı. Böyle Türkiye ile ilgili bir şeyler koymuşlar oyuna böyle gizli gizli.
Hadi.
Şurada bir tane şey var. Tamam, sıkıntı yok.
Daha fazla hedef. Sessiz ol. Burada olduğumuzu biliyorlar.
Oğlum biliyorlar tabii, mesela her yeri ayağa kaldırdı.
Buradan sessizce geçmemize imkan yok. Benim gitmemi bekle.
Lan nereye kayboldun lan? Ha şurada.
Pekala, dumana boğ.
Dumana boğ derken.
Destek kuvvet, siper al.
Oğlum bu ne lan böyle? Hepsinde de lazer var ha. Allah yanımıza kadar. Bas lan bas. El bombası attı.
Pislikleri temizlemeye zaman yok. Gidelim, gerekirse doğaçlama yaparız.
Yaparız yaparız aynen. Devam et. Nerede benim adam? Şurada.
Eğil hemen!
Tank geliyor herhalde aynen.
Eğil hemen!
Oğlum lan oğlum sağa sola kaçın lan, ezecek size. Ezdi hem de ya. Sağa sola kaçmalar lazım. Düz kaçıyorsunuz ya. Şuraya buraya kaçın bari. Oğlum ulan araba üstüme yıkılacak lan.
Gidelim!
Bas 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 bas. Tamamdır. Bizim direnişçiler burada. Sıkıntı yok.
Gidelim.
Oğlum gidelim diyeceğine git kardeşim ya. Yolu bilmiyorum ben. Oyun seni takip ettiriyor. Şu şarjörü de bir de ha mermimiz varmış lan. Mermi fullenmiş.
Price, yerimizdeyiz.
O kilise mi lan burası?
Anlaşıldı.
Kilisede toplandık herhalde.
Atlayın. Buluşmaya daha birkaç saat var. Tamamdır dostum. Gel Yuri. Hadi hazırlanalım.
Haydi devam ediyoruz. Vay vay vay. Güzel bölümdü ama ha. Bayağı bir gitti. Neyse arkadaşlar, beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bayağı bir keyifli gidiyor. Diğer bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.